Sevgili dostlar, bakın Koreliler nasıl marka olmayı başarmışlar. Arkamda Kore ürünlerinin satıldığı tezgahları görüyorsunuz. Küçücük meyve suyuna az önce baktım, altmış beş T L istiyorlar arkadaşlar. yüz elli miligram. Bu kadar küçük bir meyve suyu altmış beş T L, iki dolardan daha fazla ama Tayvanlılar alıyorlar. Çünkü üzerinde Korean Food denen bir tane logo var. O logoya göre insanlar şöyle diyorlar: Kore ürünü pahalı olsa da bu fiyatı hak ediyor. Eğer ben burada bir Türk ürününü aynı fiyatlara satmaya çalışsaydım Korelilerden çok daha fazla zorlanacaktım. Çünkü insanların kafalarında Türk ürünü tam olarak oturmadığı için para verecekleri zaman ya bu kadar paraya değer mi veya değmez mi diye düşüneceklerdi. Fakat Kore ürünleri, Japon ürünleri, Amerikan ürünleri, Fransız ürünleri kendilerini çok iyi şekilde karşı tarafa anlattıkları için fiyatları yüksek olsa da müşteri bulabiliyorlar. Ben de uzun zamandır ticaretle uğraşıyorum ve bu şekilde farkındalık videoları yaparak sizlere Türk ürünlerinin daha iyi anlatılmasını, daha iyi markalaştırılması gerektiğini söylüyorum. Şimdi bakın arka taraftaki tezgah akşama kadar inanılmaz derece para kazanacak ve bunu binlerce yerde yapıyorlar. Tayvan'ın bir sürü marketinde, Japonya'da, orada burada, bütün dünyada aynı mantıkla iş yapıyorlar ve dünyadan milyonlarca dolar para kazanıyorlar arkadaşlar. Aynı uygulamaları, aynı marka yatırımlarını bizlerin de yapması gerek ki Türk ürünleri dünyada daha iyi paralara daha fazla müşteri bulsun. Bu içerik çok önemli. Lütfen paylaşın ve beni takip etmeyi unutmayın.